Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Tarık Bey'le mi görüşüyorum?
Buyurun benim.
Tarık Bey, iyi akşamlar. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
İyi hamdolsun. DadaşımAntik Müzede evinden arıyorum. Efendim dün akşam canlı mezatımızda bayağı yüklü alışveriş yaptınız. Dönüş yapmadınız. Defalarca mesaj yazdık. Onun için rahatsız ettim. Kusura bakmayın. Şimdi Tarık Bey, konuyla alakalı sizden bilgi rica edeceğim.
Ne almıştınız beyefendi tam olarak?
Toplamda 8 parça ürününüz var efendim. Totalde 23.000 TL'lik alışveriş yaptınız.
Ya beyefendi, size kusura bakmayın da ben dün akşam arkadaşlarla bir alkollü bir ortamdaydım. Birazcık abartmışım, fazla kaçırdım.
Evet.
Gerçekten şu an hatırlamıyorum ne aldım, ne ne var, bilgim yok açıkçası.
Eyvah. Ya şimdi ama güzel de şimdi arkadaşlarla alkollü ortamdaydınız.
Yani aldırmıyorum bu sefer.
Bakın biz size değer verdik, kıymet verdik. Siz aldınız. Biz yok demedik efendim. Kayıt yapın dedik. Kayıtınızı yaptınız. Beyefendi bir şekilde alışveriş yaptınız. Biz de size verdiğimiz değere hasaben tanımadığımız halde peylerinizi kabul ettik. Şimdi dönüp de bir gün sonra ben alkollüydüm, arkadaşlarla bir ortamda oturuyordum diyorsunuz ama siz burada bizim ekmeğimizle oynuyorsunuz. Tedarikçi arkadaşlar...
Bu seferlik yani bu seferlik affedin. Yani böyle
Ya şimdi affetmekten ziyade haşa affetmek bize mahsus değil. Allah bizi affetsin. Fakat emekle oynamak çok kötü, ekmekle oynamak çok kötü. Bakın siz dün keyfe keder alkol alıyorsunuz. Mutlu bir şekilde eğleniyorsunuz. Biz burada alnımızın terini akıtarak ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz. Şimdi ne kadar etik bir empati kurar mısınız?
Ben haklılık payınızı zaten bırakıyorum zaten biliyorsunuz.
Ama haklılık karın doyurmuyor ki beyefendi. Bakın haklı olmam da bir şey ifade etmiyor. Bakın şimdi DadaşımAntik olarak şuna da çok üzüldüm. Dün 23 bin liralık alışverişin içerisinde 700 gram pirinç diye sattığımız Şam'dan gümüş çıktı 925 ayar.
Evet.
80 bin lira tutuyor. Bakın onu da gönderecektim. Bakın 23 binlik alışveriş yaptınız.
Ha,
Tek bir Şam'dan gümüş çıktı, 80 bin lira tutuyor efendim.
Ercan Bey değil mi?
Evet Ercan.
Ercan Bey, ben size şaka yaptım. Ne alkolü beyefendi, yani öyle bir durum yok.
Nasıl yani?
Ben hemen size IBAN'ınıza ödeme için toplam 23 bin lira değil mi? 8 parça.
Nasıl hemen ödemeyi çıkıyorsunuz? Hani sarhoştunuz, hani affedin diyordunuz.
Evet.
Şimdi 80 bin lira Şam'dan tutunca, pirinç Şam'dan gümüş çıkınca ayıldınız mı? Ne oldu? Hayırdır? Allah Allah. Ne kadar garip ya. Sarhoştu, Şam'dan gümüş çıkınca bu da ayıldı. Çok yazık.